İşte bu nokta, yani bizim en başta dilimizi tutmamız da bir suri, yani görünüşte aslında bir zahiri, suri bir samtla başlıyoruz. Yani dilimizi tutmaya çalışıyoruz. İşte böyle yola çıkmış oluyoruz. Bu ilk adım bizim için. Ama bir de ariflerin samtı var. Arifler dilleriyle beraber kalplerini de kontrol ediyorlar. İşte o yüzden onlara arif deniliyor. Ve ona da sükût murakabesi deniliyor. Sükût murakabesi. Yani dilini tutuyor, kalbini nasıl kontrol ediyor kalbini? Kalbini de Allah'ın razı olmadığı her şeyden temizliyor. Dillerini tutuyor ve kalplerinde sürekli murakabe yaşıyorlar. Bir taraftan da sürekli görülüyorum, beni gören var, beni işiten Rabbim var, her halime nigahban olan Rabbim var. Murakabe o değil mi? Rabbimizin her halimize nigahban oluşunun farkında olmak meselesi. Ne diyor hocaefendi? Sen yatarken Efendimiz ayaklarını bük, büküp yatıyor ya. Ayaklarını uzatmıyorsun. Niye? Allah beni görüyor diye. Allah her halime nigahban diye. Yatarken bile ayaklarını toplayıp yatıyorsun. Şimdi bunu yapan bir insan, yatarken bile ayaklarını toplayan bir insan her halinde görülüyor olma, işitiliyor olma şuuruyla yaşar. Değişik vesilelerle ifade edildiği gibi görülüyor olma mülahazası bir yönüyle dürbün gibi olmalı bizim için. Bir rasathane gibi olmalı. Yani insan çırpınıp durmalı görüldüğüne göre. Ben görülüyorum diye çırpınıp durmalı insan ve bu mülahazanın üzerine acaba görmek nasıl bir şeydir koymalı. Şöyle diyor şair, Arif'in gözlerinde nuru irfan var olur, Arife avni hüda sırrı marifet yar olur. Arife sırrı hüda, Alvar İmamı'nın şiiri bu da. Sırrı avni hüda yar olur ona. Allah'ın yardımı ona yar olur. Arife avni hüda sırrı marifet yar olur. Çünkü onun gözlerinde nur-u irfan var olur. Yani o hipofiz bezini çalıştırır bakar, o nöronlarını çalıştırır bakar, o gözünün irislerini çalıştırır öyle bakar. Evet, o bilgi marifet, o bilgi marifet dediğimiz şey ondan hiç ayrılmaz. Arif bu işte. Marifet ondan hiç ayrılmıyor. Ki arif, marifet de kalbin zümrüt tepelerinin kavramlarından. Arif bir süvari ise diyor hocaefendi, marifet de o hedefe ulaşma semeresidir. Arif bir süvari ise onun bineği nedir? Marifettir. Arifler de dilleriyle beraber kalplerini kontrol ederler. Şimdi hocaefendi bize ne öğreniyor? Bu kadar bela ve musibetin içinden geçiyoruz. Dilimizi kontrol ettik. Kadere taş atmıyoruz. Sırrı kadere rıza iledir inkiyadımız diyoruz. Ama sonra kalbimizi de razı ediyoruz o sırrı kadere.
Sonra yaşadığımız şeyler, içinden geçtiğimiz hadiseler karşısında kalbimizi de razı ediyoruz. Sürekli bir tefekkür hali içerisinde, yani bazı arkadaşlar mesela Çağlayan dergisi çıkıyor diyelim, işte bir böcek anlatılıyor orada, ondaki tecelliler, o böceğin nasıl yaşadığı. Bazı arkadaşlar diyorlar ki yahu biz böyle hani bela ve musibet içinde kıvranıyoruz, siz çiçekten böcekten bahsediyorsunuz. Hayır öyle değil, biz çiçekten böcekten bahsetmiyoruz. Marifet-i ilahiyeden bahsediyoruz. Ne yaşarsak yaşayalım, hangi bela ve musibetlerin içerisinden geçersek geçelim, yine marifette derinleşmek bizim meselemiz. Yine marifette, yine kainat kitabının satırlarını okumak, yine nöronları harekete geçirmek, yine bakarken görmek kastıyla bakmak, yine mesmuattan, yine mubsırattan haberdar olmak, gözün gördüklerinden, kulağın işittiklerinden. İşte Arif'in meselesi bu. O hiç ayrılmıyor sırrı marifetten. Ona sırrı marifet yar oluyor. Ona avni hüda yar oluyor. Allah'ın inayeti yar oluyor. Çünkü o hiç ondan ayrılmıyor. Arifler dilleriyle beraber kalplerini kontrol ederek sükut murakabesi yaşarlar. Dillerini tutmuşlardır fakat kalpleri de pür heyecandır. Hep onun için, Allah için çarpmaktadır kalpleri. Ve Allahu alem geçenlerde bir vesileyle ifade etmeye çalıştım diyor hocaefendi. Alvar İmam Lütfü Efendi'den bahsediyor. Tasavvufta değerli dostlar la ilahe illallah zikri söylenirken vurgulu söyleniyor. Şöyle söyleniyor. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Niye söyleniyor böyle biliyor musunuz? Kalbi harekete geçir, geçirmek için. O vurguyla hocaefendi de bunun altını çiziyor. Kalbi harekete geçirecek şekilde oynak söylemek diyor hocaefendi. La ilahe illallah, la ilahe illallah değil bakın. La ilahe illallah. Niye kalbi harekete geçirsin, kalbi kalbi oynatsın diye. İşte Alvar İmam Lütfü Efendi'yi örnek veriyor. Alvar İmam Lütfü Efendi böyle la ilahe illallah diyor. Ve öyle kalbi hareket halinde ki o sustuğunda bile kalbi bu harekete devam ediyor. Ve doktora gidiyor. Doktor ona diyor ki Efendi Hazretleri şu kalbini bir kontrol altına almaz mısın? Gerçekten nasıl attığını anlamam lazım diyor doktor. Ve e, hani ona bir hani kalbi bir grafik çekecek. E, şu kalbini bir kontrol altına almaz mısın diyor. Görüyor çünkü onun heyecanını. Bunu alabilmen için biraz sakin dursan diyor. Yani ben bir şey alacağım, kalbinden bir grafik çekeceğim, bir netice almaya çalışıyorum. Bunu alabilmem için azıcık kalbini sakinleştiremez misin diyor.
Evet, e, arifler böyle bir samtı yaşarlar diyor hocaefendi ve kalpleri de hep Allah diye atar. Allah. Bakın hep böyle bir ritim, hep bir, bir kalbi oynatan bir hareket, düz değil. İşte marifetle beslenmiş olan bir kul. Eğer böyle olmazsa diyor hocaefendi, kalp marifetle beslenmezse kurumaya mahkum olur. İman ala, amelle besleniyor, amel de marifetle besleniyor. Yoksa kurumaya mahkum bir iman, kurumaya mahkum ameller. İman amelle besleniyor, amel de marifetle besleniyor ve destekleniyor. Mutlaka marifet, yani başka yolu yok. Üstadın açtığı yolda bu. İmanı billah, marifetullah, muhabbetullah, zevki ruhani. Tekvini emirleri de, teşrini, teşri emirleri de okuyarak elde edilmiş olan bir marifet. Bizim yolumuz marifet yolu. Bizim yolumuz üstadın bize açtığı Risale-i Nurlarla, Hoca Efendi'nin pırlantalarla bize açtığı yol bir marifet yolu. Besleneceksin. Sürekli besleneceksin. Maddi anatomin değişik şeylerle beslendiği gibi manevi anatomini de besleyeceksin.